Merhaba, size yakın zamanda almış olduğum Forma Adventure uzun çizme modelini incelemesini yapacağım. Öncelikle Forma bir İtalyan markası. Ama üretimlerini Romanya'da yapıyorlar. Ben normalde 43,5-44 giyiyorum normal ayakkabıda. Burada da benzer bir numara oldu. İlk izlenimlerim gayet kaliteli duruyor. Deriden yapılmış. Burada bilek hareketlerinizi rahatlatmak için önde ve arkada körükleri var. Burada yumuşak bir kısmı var. Bacağınızı rahat ettirmesi için. Ürün buraya kadar su geçirmez. Pantolonunuzun da buraya kadar su geçirmez olması gerekiyor. Suya falan giriyorsanız. 3 tane GH klipsi var. Bunlar değiştirilebiliyor. Plastik klipsler. Buradan da ayarlanabiliyorlar. Takması bayağı kolay. Eldivenle dahi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bileğinizi ne kadar oynamasını, yani nasıl konfor istiyorsanız ona göre ayarlama yapabilirsiniz. Burada en altında bir darbe geldiğinde kırılmaması için burada bir saptırıcı var. Burada da bir velcro cırt cırtı var. İstediğiniz şekilde ayarlayabilin diye. Üst kısım biraz daha geniş. Pantolonunuz benimki en azından içine giriyor. Ön tarafta vites için başka bir plastik panel bulunuyor. Daha fazla darbeye maruz kalabilecek yerler genelde çift dikişli. Bu plastik parça da buna dahil. Ön tarafında ve topuk tarafında sert buralar, korumalı. Bileklerde koruma var. Önde kaval kemiği için bir koruma var. Taban gayet sert, kalın ama yürüyebileceğiniz kadar da esnek. Size bu videoyu çekmeden önce bir saat arazide gezdim. Rahatça yürünebiliyor. Konforlu sayılabilir bu çizmeler içerisinde. Bu çizme neyi karşılar? Çok ağır bir araziye girecek kadar bu yönden korumalı değil. Ama buradaki esnekliği size aynı zamanda rahat yürüyebileceğiniz de bir özgürlük sunuyor. Dolayısıyla adı gibi tam adventure, hani biraz toprakta gidiyorum, biraz da yolda gidiyorum, indiğimde de arada biraz da yürüyüş yapmak istiyorum dediğiniz ama aynı zamanda güvenli olsun, su almasın, kaliteli bir şey giyeyim diyorsanız çok uygun bir çizme. Tabanı yaklaşık 2,5 santim falan sizi kaldırıyor sanırım. Dolayısıyla motorda böyle çok rahat yere basıyorsunuz. Taban çok güzel, kaymıyor, sizi güvende hissettiriyor. Ben ürünü genel olarak çok beğendim. Böyle bir şeye ihtiyacı olanlara da tavsiye ederim. Teşekkür ederim.